Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir halka arz videosuyla misafirinizim. Bugünkü halka arzımızın konusu NETCAD Yazılım Anonim Şirketi. Bu isimdeki bir şirket borsaya başvurmuş, otorite bunların halka arzına karar vermiş. Burada halka arz tarihini görüyorsunuz. Onaylanmış. Şirketle ilgili pek çok doküman var. Bu dokümanları sizin adınıza ben inceledim. Ve bu inceleme sonucu gerekli gördüğüm, lazım olur diye düşündüğüm pek çok ekran kaydını videonun sonuna fotoğraf olarak yerleştireceğim. Ve video boyunca bu rakamlardan bazılarını sizin için tahlil edeceğim. Şirket halka arzdan elde edeceği gelirin yüzde yetmiş beş ya da seksen beş oranında araştırma geliştirmeye ve ilave işletme sermayesi ihtiyacını karşılamada kullanacakmış. yüzde beş ile onunun pazarlama faaliyetlerinin artırılmasında kullanacakmış. yüzde on ile on beşini şirket büyümesini destekleyen fiziki ve teknolojik ortamların oluşturulmasında kullanacakmış. Ve bu ihtiyaç kalemleri arasında yüzde on geçiş yapılabilmesini kabul etmişler. Burada halka arzın maliyetini görüyoruz. Halka arzı kırk altı liradan yapacaklarmış. Halka arzdan sonra beş yüz elli iki milyon lira brüt, halka arz masrafı kırk küsür milyon lira çıkartıldıktan sonra net hasılat beş yüz on iki milyon dokuz yüz bin lira gelir elde edilecekmiş. Halka arzdan önce şirketin şu andaki fiyatını şirket kendi raporlarında söylemiş on sekiz lira on beş kuruş. Halka arzdan sonra da defter değerinin yirmi lira olacağını iddia etmiş. Yani halka arzdan sonra defter değeri yirmi lira olacak bir şirketi kırk altı liradan arz edeceklerini, halka arzdan evvel on sekiz lira on beş kuruş olan bir şirketi kırk altı liradan halka arz edeceklerini, yani gerçek ederinin oldukça üstünde halka arz edeceklerini zaten burada kendileri itiraf etmiş oluyorlar. Şirketin bu iki yüz yetmiş altı sayfadan oluşan izahnamesini sizin adınıza inceledim. Gerekli fotoğraflar alıp videonun sonuna koyacağım. Ve gerekli rakamları da alıp kendi yazdığım Excel tablolarına aktardım. Şimdi hep birlikte gelin halka arzdan önce bu şirketin gerçek değeri neymiş ne değilmiş birlikte bir görelim. Sonra da halka arz edelim. Halka arzdan sonra çıkacak rakamları birlikte görelim. Onun için bütün buradakileri kapatıyorum arkadaşlar. NETCAD Yazılım adlı bu şirket yüzde yirmi altı nokta üç iskonto yapacakmış. Yani halka arz ettiği rakam kırk altı lira, aslında bu yüzde yirmi altı nokta üç daha yukarıda bir fiyat imiş. Ama kendileri de belirttiği gibi zaten yirmi lira olan şirketlerini o fiyattan arz edeceklerini söylediler. Şu anda da şirketin gerçek ederi on sekiz lira on beş kuruş. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz nokta yirmi. Şimdi gelin şirketi bir inceleyelim. Gerekli açıklamaları ileride yaparız. Şu anda bu şirket on sekiz lira on beş kuruş hisse başına fiyatı var. yüz yirmi beş milyon ödenmiş sermayesi, iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon öz sermayesi.
beş yüz yetmiş sekiz milyon esas faaliyet karı, dört yüz seksen dört milyon dönem karı, beş yüz seksen dokuz milyon net esas faaliyet karı var. bir milyar üç yüz on yedi milyon liralık hasılatı var, satışları var. Hisse başına karı üç lira seksen sekiz kuruş. sekiz yüz doksan iki milyon dönem varlıkları var, yüz altmış iki milyon kısa vadeli, iki yüz bir milyon toplam borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödüyor, net işletme sermayesi artıda. Cari fiyatı on sekiz on beş, olması gereken değeri yuvarladık on sekiz nokta on altı, defter değeri on sekiz on altı, piyasa değeri bölü defter değeri bir, F K'sı dört nokta altmış sekiz yıl, hedef ortalama fiyatı otuz iki lira on dokuz kuruş. Şirket bu bilanço yapısıyla ileriye dönük kar etme meylini gösteriyor. Defter değeri on sekiz on altı, piyasa değeri bölü defter değeri bir, F K'sı dört nokta altmış sekiz, yirmi beş milyon yedekleri varsayıyoruz. yedi yüz yirmi dokuz milyon net işletme sermayesi var. Ödenmiş sermayesi yüz yirmi beş milyon, öz sermayesi iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon, piyasa değeri de iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon. Borçlarını da eklediğimiz zaman firma değeri iki milyar dört yüz yetmiş bir milyona çıkıyor. Burada şuna dikkat çekmenizi istiyorum. Öz sermaye ile piyasa değeri neredeyse birbirine eşit. Şimdi cari verilerine bakalım. on sekiz on altı hisse başına fiyatı var. Piyasa değeri bölü defter değeri bir, F K'sı dört nokta altmış sekiz yıl, net işletme sermayesi yedi yüz yirmi dokuz milyon, öz sermaye bölü piyasa değeri bir. Doğal olarak halka arzdan önceki budur arkadaşlar. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına göre fiyatın otuz altı yirmi üç. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına göre fiyatın kırk iki lira, olması gereken gerçek fiyat on sekiz on altı, hedef fiyat otuz iki yirmi, rasyosu otuz iki on yedi. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu şirket mevcut haliyle ileriye dönük karlılık beklentisi var. Gelin şimdi bu şirketi bir halka arz edelim. Halka arzdan sonraki sonuçları size söyleyelim. Fakat halka arzdan evvel şunu söylemek istiyorum. Yani on sekiz liralık bir şirketi kırk altı liraya arz edecekler. kırk altı liraya arz edilen rakam bir de üstelik yüzde yirmi altı nokta otuz iskontolu rakam. Yani aslında bunun bu kadar daha yüksek olması gerekiyor iddiaları var. Ama demin gördüğünüz gibi şirket mevcut bilançosuyla hedef olarak bile halka arzda iskontolu olduğu iddia edilen satış rakamına varmıyor. Yani gelecekteki fiyat bile bu kadar yükselmiyor. Yani siz bu şirketi halka arzdan evvel baktığınız zaman halka arz fiyatıyla değerlendirirseniz şirketin şimdi gelecekteki rakamını satın almayı dileseniz bile daha üstünde almış oluyorsunuz. Yani aslında şirket daha ileride vermesi gereken karı size ikna edip şimdiden verse o seviyeye bile varamıyor. Dolayısıyla siz elde etmeyi düşündüğünüz karı tam elde edemeyeceksiniz anlamı çıkıyor. Şimdi on sekiz liralık şirketi firmanın dediği gibi kırk altı liradan Ve üstelik yüzde yirmi altı nokta üç iskontolu halka arz edelim. Gerçek ederinin neredeyse üç katına arz edelim. Bakalım sonuçlar ne olacak? Ödenmiş sermaye yüz otuz yedi milyona çıktı. Diğer bütün rakamlar aynı kaldı. Değişen tek şey hisse başına kar. Hisse başına kar bölüşecek paydaş sayısı arttığı için üç seksen sekizden üç elli dörde düştü. Kişi başına düşen kar, yani kar eşittir temettü diyelim yüzde yüz azalmış oldu. kırk altı liradan şirketi halka arz ettiğimiz zaman olması gereken ederi on altı lira elli altı kuruş arkadaşlar. on altı lira elli altı kuruşluk bir şirketi kırk altı liradan halka arz etmiş oluyorlar. Defter değeri on altı elli altı, piyasa değeri bölü defter değeri iki yetmiş sekiz, F K'sı on üç yıla çıkıyor dört altmış sekizden. Gelecek ortalama hedef fiyatı seksen bir elli sekiz oluyor arkadaşlar. Şirket bu durumda da geleceğe dönük karlılık vaat ediyor. Ama gerçek fiyatı ne oldu? on altı lira oldu ve on altı liralık bir şirketi size kırk altı liradan borsada sattılar. O gün tavan yaparsa bu rakam daha da yükselecek. Defter değeri on altı elli altı, öz sermaye bölü piyasa değeri iki yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. F K'sı on üç, varsayılan yedekleri yirmi yedi milyon dört yüz bin, öz sermayesi iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon, ödenmiş sermayesi yüz otuz yedi milyon, iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon lira öz sermayeye sahip olan şirket halka arzdan sonra altı milyar üç yüz iki milyona çıktı. Yani bu şirketin sahipleri şu ana kadar ömür boyu çalıştılar. Babaları, dedeleri, dedelerinin babaları şirket ne zaman kurulduysa o günden beri bugüne kadar çalıştılar. iki milyar iki yüz altmış dokuz milyon lira öz sermayeye ulaştılar. Ama birkaç memurun imzası, tepeden birinin oluru halka arz ediliş sonrası şirket sahiplerinin rüyalarında bile göremeyeceği şu ana kadar kazandıklarının en az üç katı bir varlığa ulaştılar. altı milyar üç yüz iki milyona. Kim kazandı bu halka arzı arkadaşlar? Yatırımcı mı kazandı? Firma sahipleri mi? Şirketin borçları da eklendiği zaman firma değeri altı milyar beş yüz üç milyona ulaşıyor. Net işletme sermayesi yedi yüz yirmi dokuz milyon. Cari verilerine bir bakalım. kırk altı liradan yüzde yirmi altı nokta otuz iskontolu halka arz edildiği zaman piyasa değeri bölü defter değeri iki yetmiş sekiz, F K'sı on üç yıl, net işletme sermayesi yedi yüz yirmi dokuz milyon, öz sermaye bölü piyasa değeri sıfır otuz altı oluyor. Dünya ne diyordu? Şirkete yatırım yapmak istiyorsanız bir ve birin üstü olsun diyordu. İşte halka arzdan sonra şirketin öz sermaye bölü piyasa değeri oranı sıfır otuz altıya düşerek bilimin kabul ettiği yatırım yapılabilir seviyenin oldukça altına düşüyor. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına göre fiyatın otuz üç lira olması gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına göre fiyatın otuz sekiz lira olması gerekiyor. Olması gereken gerçek fiyat on altı elli altı, hedef fiyat seksen bir elli sekiz, rasyo ortalaması kırk iki kırk. Ortalamaya baktığınız zaman şirket gelecekte varacağı hedefin bile altına kalmış oluyor. Son söz. Para sizin, karar sizin. Şu notu belirtmek istiyorum. Şirketi halka arz edenler şöyle bir garanti vermişler. beş gün boyunca şirket ortakları al emri yazacaklar. Dolayısıyla bu şirketin birkaç gün tavan yapma ihtimali yüksek. Karar size ait. Para sizin, karar sizin.
Bir videonun sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ve mutlaka kanalımıza destek vermek için katıl üyesi olun. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.